Evet arkadaşlar, Bafra experix Burak ben. Bugünkü aracımız iki bin on dört Jetta. Aracımız bir kapı değişik olarak geldi. Hemen şuradan sağ ön menteşe direği üstü, ön direk. Devamında sağ orta direk, görüyorsunuz kesim yerlerini. Bütün direkleri tek tek göstereceğim. Sağ arka çamurluk kilit karşılığı üstü arka direğimiz. Devamında sol arka çamurluk kilit karşılığı üstü, evet, arka direğimiz. Akabinde sol orta direğimiz aynı şekil kesişte, kesim işlemi devam ediyor. Ve son olarak sol ön menteşe direğinden kesilerek aracımıza tavan değişim işlemi yapılmıştır. Teşekkürler Bafra experix.